Merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayar sistemi nedir? Bilgisayar nasıl işliyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Tabii öncelikle yazılım ve donanımdan bu derste konumuz olacak. Arkadaşlar, bilgisayar sistemi herhangi bir işin bilgisayarda yürütülmesini sağlayan yazılım ve donanım birimlerinden oluşmakta. Donanım kısaca ele aldığımızda bilgisayar sisteminde bulunan fiziksel parçaların tümüne verilen isim arkadaşlar. Yazılım ise bu parçaları anlamlı ve işlevsel kılmanın, tabiri caizse de donanıma hayat veren programlara diyoruz. Bunların ikisi de birbirinden ayrı düşünülemez. İkisi de birbirinden harici olarak herhangi bir işlev yürütemezler. Bir benzetme yapacak olursak donanım insanın bedeni, yazılım ise insanın ruhu olarak ele alabiliriz. İkisi birlikte olmadan iş yapamazlar, birlikteyken anlam ifade ederler. Şimdi bilgisayarın donanım ve yazılımı, bilgisayar donanım ve yazılıma ayrılıyor. Bunun içinde de donanım kendi içinde bir ayrım var, yazılımın kendi içinde bir ayrım var. Donanımkine şöyle bir bakacak olursak temel birimler dediğimiz bilgisayarda olmazsa olmaz gördüğümüz parçalar. Bunlar nelerdir? Anakart, işlemci, RAM, hard disk, ekran kartı, kasa, monitör, klavye ve mouse. Çevre birimler dediğimizse yazıcı, tarayıcı, CD sürücüsü, işte çizme için tablet gibi sonradan eklediğimiz işte kamera olabilir yine. Bu şekildeki aygıtlar. Bunlar bizim daha fazla işlev yapabilmek için ihtiyaç duyduğumuz donanım parçalarımız. Yazılımı inceleyecek olursak bunda da işletim sistemleri ve uygulamalar olarak iki parçada inceliyoruz. Buna bir de üçüncü parça olarak yardımcı uygulamalar diyebiliriz arkadaşlar. İşletim sisteminde işte MS-DOS var. Birçoğunuz muhtemelen bilmiyorsunuz bile. Windows'un ilk halleri, ya Windows'tan önceki hali Microsoft'un. Daha sonra Windows var, Unix, Linux, iOS ve OS 2 diye işletim sistemlerimiz mevcut. Uygulamalar kısmında Word, Excel, PowerPoint bunlar Office programları bildiğimiz. Bunun dışında muhasebe programları, oyunlar, işte Photoshop gibi programlar yine bizim kullandığımız. Veya harici aklınıza gelecek bütün uygulama programları, bilgisayara bizim yüklediğimiz genel anlamıyla son kullanıcı olarak programların hepsi burada. Bir de yardımcı uygulama, yardımcı programlar olarak ele alacağımız programlar var. Bunların daha sonra detaylarına gireceğiz. Bunlar da işte WinRAR, ondan sonra CD okuyucu için sürücüler. Bu tarz hani temel amacımız o programları kullanmak değil hiçbir zaman ama onlar olmadan da belli işlemleri yerine getiremiyoruz. Mesela bir kamera kuruyoruz. Bu kameranın sürücüsünü kurmamız gerekiyor. Biz o sürücüyü kullanmak için uğraşmıyoruz aslında ama kamerayı kullanabilmek için bu sürücüye ihtiyacımız var.
Bunlar da yardımcı uygulamalar olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi donanım başlığını bir inceleyelim. Donanımlar, işte ilk baş aklımıza gelen donanımlardan biri olarak ekran. Arkadaşlar ekran bilgisayarın mikro işlemciden yani işlemcisinden direkt olarak gelen sinyalleri ekran kartında işleyerek bizim görebileceğimiz şekilde bir görüntü oluşturan cihazdır. Buraya elektrik sinyali olarak gelir. Bunlar da biz anlamlı bir ifade edecek şekilde görsel oluşturur. Ekranda görünen şekillerse dikey ve yatay sütunlar oluşturan, bunların hepsine RGB diyoruz çünkü kırmızı, yeşil ve mavi noktalardır bunlar. Bu noktalar sayesinde oluşur. Şimdi bu noktalar nelerdir? Bunlara piksel adı veriliyor arkadaşlar. Bu piksellerin sayısı da bizim ekranın, monitörün çözünürlüğü olarak karşımıza çıkmakta. Veya bir oyun oynuyorsunuz mesela, yine aynı şekilde çözünürlük değişebiliyor. Bunlar işte piksel sayısıyla alakalı. Örnek veriyoruz. 1920'ye 1080 çözünürlük dediğimizde yatayda 1920 tane nokta olduğunu düşünün. Dikeyde de 1080 tane nokta olduğunu düşünün. Bu noktalar işte birleşerek bizim anladığımız çözünürlüğü oluşturuyor. Bu noktaların her birine ne diyorduk? Piksel diyorduk. Ekranda bu sayıların çarpımı kadar pikselimiz yani noktamız bulunmakta. Şimdi burada resimde gördüğünüz soldakini bir mesela çimen resmi olduğunu düşünün. Uzaktan çekmişiz ve buna olabildiğince zoom yapmışız piksellerine kadar. İşte şurada gördüğünüz bütün kareler, dikkat ediyorsanız karenin içi tek renk. Bunların hepsi birer piksel bizim için. Bunu da işte buradan böyle toplarsak, atıyorum 30 tane yatay, 30 tane dikey sütun olduğunu düşünelim. 30'a 30'luk bir görsel bu karşımızdaki. Bu sağdaki resimde de yine piksellerle oluşturulmuş bir karakter resmimiz var. Tabi bu daha belirgin şekilde bir anlam ifade ediyor. Çizimi de bu şekilde olduğu için. Yine pikselleri tek tek görebiliyoruz. Bu piksellerden anlamlı bir resim çıkarmaya çalışabiliyoruz. Kasaya gelelim. Arkadaşlar kasa dediğimiz <clears throat> tamamıyla bir kutu aslında. Başka hiçbir özelliği yok. Şu gördüğünüz yandaki ekran, ekrandaki fotoğraf, bu tamamıyla bir kutu olarak ele alabiliriz. İçine işte fan ekleniyor. Öndeki fanlar da dahil buna. İşte güç kaynağı ekleniyor. Bunların eklemeden hiçbir özelliği yok. Hiçbir kendine ait bir kablosu vesairesi olmuyor. Metal ya da plastik olabiliyor vesaire.
Şimdi burada kasanın genel bir krokisini çizmişler. Bunu inceleyecek olursak gördüğünüz gibi bütün parçaları ayrı ayrı söyleyebiliyoruz. Bu parçaların hepsi sonradan takılıyor arkadaşlar. Ben bazılarında örnek veriyorum power supply demişiz. Bu güç kaynağı kısmı. Kasaya elektriği veren kısım. Bunu sonradan ekleyenleri de var. Direkt kasa olarak alırken içinde dahil olanı da var ama bu daha önceden eklenmiş şekilde geliyor size. Aslında yine kasanın üretiminde harici olarak tutuluyor. Kasanın içi genel olarak görüntüsü bu şekildedir. Arka tarafı da bu sağdaki gördüğünüz resim şeklinde. İşte üstte power supply dediği kısım, prizden elektrik aldığımız kısım. Yanında fanı var. Sonra mouse girişi, klavye girişi. Artık bu klavye girişleri çok kullanılmıyor ama USB'den genelde kullanıyoruz. USB girişleri vesaire vesaire bir sürü böyle portumuz var. Şimdi klavyeye gelelim. Genel olarak dışarıdan geliyoruz. Klavye üzerinde harf ve rakamlar, özel karakterler ve fonksiyon tuşlarıyla bilgisayara girdi verdiğimiz, bilgisayara komut edebildiğimiz bir aygıt gördüğümüz üzere. Şimdi burada harfleri ve rakamları tabii ki biliyorsunuz. Özel karakter dediğimiz işte yıldız, parantezler, ne bileyim bölüdür, artısı eksisi hepsi özel karakter olarak karşımıza çıkmakta. Bir de fonksiyon tuşları demişiz. Bunlar yukarıda gördüğünüz F1'den F12'ye kadarki tuşların isimleri aslında. Burada mesela biz page down, page up, yani sayfa yukarı, sayfa aşağı veya ESC tuşunu, kontrol alt tuşlarını, bunları da yine fonksiyon tuşu olarak düşünebiliriz. Çünkü o şekilde bir işlev sahibiler. Mouse, fare ekranda görünen imleci, şu ortada gördüğünüz imlecimiz bizim. Bunu kontrol ederek komut girişi yapmamıza yarayan bir giriş birimidir. Klavye gibi yine. Hareket ettirdikçe imleci hareket ettiririz. Sağ sol tıklarla veya ortadaki teker ile de ekstra komutlar veririz. İşte çift klik yaptığımızda o dosyayı açarız. Sağ klik yaptığımızda o dosyanın özelliklerine vesaire ulaşabiliriz. Bunlar gibi. İsmine fare denme sebebi de fareye oldukça benzemesidir şekil itibariyle. Hatta kablosuna kadar. Bu da bu şekildeydi. Zaten bildiğimiz bir şey genel anlamıyla. Anakart nedir arkadaşlar? Anakart sistem merkez bileşeni olarak geçmekte. Gördüğünüz üzere üzerinde bir sürü soket var, bir sürü başka parçanın takılabileceği yer var veya kablo takılacak yer var. Bunlara da chipset veya port olarak isimlendiriyoruz. Yani farklı isimler ikisi de, chipset ve portlar var.
Buna neleri bağlıyoruz peki? Aklınıza gelebilecek bütün donanım parçaları anakarta birleşiyor arkadaşlar. Yani işlemci, RAM, hard disk, ara birimler, klavye, mouse hepsi anakart üzerinde bir giriş yeri bulunmakta. Şurada gördüğünüz mesela kare şeklindeki büyükçe yer işlemci için bir alanımız. Bunun yanındaki 4 tane olanlar RAM için. İşte şu alttaki yer 2 tane, bunlar ekran kartı için gibi gibi. Diğer bir sürü yine giriş şeyimiz var. Bunu da yine insan bedeninden yola çıkarak iskelet olarak elde düşünebiliriz, ele alabiliriz. Neden? Çünkü bütün parçaları bir arada tutan, bütün parçaların birbiriyle etkileşimini sağlayan yapıdır anakart. İşlemcimiz, işlemci CPU adı veriliyor kısaca. Merkezi işlem birimi, bunun kısaltmasıdır CPU aslında. Bu da deminki bahsettiğimiz o kare kısmı eklenecek. Şu elde tutulan kısım bizim işlemcimiz. Alttaki de işlemcinin yuvası. Çevresel birimlerden, bütün birimlerden gelen sinyalleri işleyerek sanal ortama ya da diğer çevresel birimlere uyarlayan aygıttır. Bu da yapı itibariyle düşündüğümüzde bilgisayarın beyni olarak ele alabiliriz arkadaşlar. Verileri toplar, işler ve çıktılar üretir. Tam olarak beyin olarak çalışmakta. Şimdi ROM kısmına gelelim. ROM'un kısaltması Read Only Memory olarak karşımıza çıkmakta. Sadece okunabilir bellek anlamına gelmektedir. Şimdi ROM ve hard disk, yani sabit disk hem birbiriyle karışan hem de aslında dahil de olan birbirine kısmen yapılar. Şimdi bunlardan bahsedecek olduğumuzda şöyle bir genel alacağız. Sabit diski ROM'un bir parçası olarak düşünüyoruz, alt birimi olarak. ROM'da ne yapılıyor arkadaşlar? Veriler saklanıyor. Okunabiliyor. Üzerine yazma veya işlem yapamıyoruz ama. Şimdi sabit diskteki olayda yine burada veriler saklanıyor. Üzerinde değişiklik yine yapamıyoruz. Önce RAM'e almamız lazım. Direkt olarak değişiklik yapamıyoruz bu manada. Bu şekilde yine kullanabiliyoruz. ROM bellekte bilgisayarın çalışması için gerekli olan yazılım bileşenleri vesaire tutulmaktadır. Bu bahsettiğimiz kısım bilgisayarın dahili ROM belleğinden bahsediyoruz. Hard diskten değil. Burada bilgisayarın her şeyi tutuluyor ve bunları hiçbir şekilde biz silemiyoruz. Hard diskte ise bir silme işlemi yapabiliyoruz. Bu kısımda biraz ROM'dan ayrılıyor. Silme, yedekleme vesaire yapabiliyoruz.
Yine de kullanacağımızda kullanmak istediğimiz hangi dosyaysa artık, hangi programsa bunu RAM belleğe taşıyıp orada kullanıyoruz. Şimdi RAM bellekten anlatalım. RAM belleğin kısaltmasıdır. Yani RAM bellek Random Access Memory, yani rastgele erişim belleğinin kısaltması olarak karşımıza çıkmakta. Hızlı ve geçici bir şekilde depolama sağlıyor. Şimdi ne demek bu? Dedik ki ROM bellekte her şeyi bir depolayabiliyoruz. Burada ise kullanmak istediğimiz bilgileri ROM'dan RAM'e çekiyoruz. RAM'de işliyoruz, kullanıyoruz. Daha sonra yine kaydetmeye kalktığımızda ROM'a kaydediyoruz. Ama son halini. Yani RAM'deki olay şudur. Bir program çalışmaya kalktığında, işletim sistemi de buna dahil, RAM'e gelir bütün dosyalar. Ondan sonra RAM'i çalıştırarak, yani RAM'de çalışarak bir sonuç ortaya koyar. Daha sonra da RAM'deki bütün kalıntıları silinir. Bunu şöyle düşünmenizi istiyorum. Mesela bir oyun oynuyoruz. Bizim 8 GB RAM'imiz var bilgisayarımızda. Oyunsa 50 GB. Normalde bizim onun hepsini RAM'e yükleme şansımız var mı? Tabii ki yok. Bu yüzden ne yapıyoruz? Oyunun dosyalarının hepsi ROM bellekte saklanıyor, hard disk'te saklanıyor. Daha sonra hangi seviyedeysek o seviyenin verilerini alıyoruz RAM'e, oyunu oynuyoruz. Sonra seviye bittikten sonra tekrar içinde olduğumuz, geçtiğimiz bölümün dosyaları siliniyor. Yerine yeni bölümün dosyaları geliyor. Bu yüzden arada bir takılma oluyor. Arada bir mesela seviye geçmelerde, oyunlarda veya farklı bir yere geçmelerde bir bekletiyor bizi. İşte o arada bu işlem gerçekleştiriyor aslında. Bu arada şöyle bir fark daha söyleyelim. Sabit diskte ya da ROM'da tuttuğumuz veriler elektrik kesildiğinde vesaire hiçbir şekilde kaybolmaz. Ancak RAM'deki bütün bilgiler elektrik kesintisinde vesaire silinir. Bilgisayar yeniden başladığında silinir. Hiçbir şekilde bunlara ulaşma şansımız yoktur. Bu yüzden kaydetmemiz gerekir. Yine örnek verelim buna. Mesela Word'de bir dosya hazırlıyorsunuz ve kayıt almadınız. Ne oluyor? O an elektrik gittiğinde bütün çalışmanız gidiyor. Ama siz arada bir Ctrl S yapıp veya kaydet deseniz ne oluyor? O bellek oradaki haliyle kalabiliyor. İşte orada ROM'a kayıt ve RAM'e kayıt arasındaki farkı anlayabilirsiniz. Arkadaşlar ekran kartı bilgisayarın görüntü işleme görevlerini yerine getirmesine yardımcı olan ve bir donanım bileşenidir. Şu resimde gördüğünüz yeni nesil ekran kartlarından bilgisayarın işlemciden gelen görüntü verilerini alarak bunları monitörün algılayacağı bir şekilde çeviriyor. Bu sayede de biz ekranda bu görüntüleri görebiliyoruz. Yine tabii bir işlem yoğunluğu olduğu için hani ekran kartı yüksekse görüntü kalitesi daha iyi olabiliyor. Bunun dışında daha az bekletiyor bizi. Hani bu kasma dediğimiz sorunu yaşamıyoruz.
Ethernet kartı bir bilgisayarın ağa bağlanmasına ve diğer cihazlarla iletişim kurmasına yardımcı olan bir donanım bileşeni arkadaşlar. Ethernet kartı olmadan internete çıkış yapamayız veya Bluetooth bağlantısı yapamayız. Bu yüzden kullanıyoruz. İşte bu sayede bilgisayar internet erişimi ve diğer cihazlarla veri alışverişi yapmasını sağlamaktadır. Sürücüler. Arkadaşlar sürücüler bilgisayarın donanım parçalarıyla iletişim kurmasını sağlayan yazılım bileşenleridir. Bunlar aslında bir yazılımdır. Ama donanımın içinde de alalım dedik. İşletim sistemi tarafından kullanılan bir arayüz sağlar. İşletim sistemi ile donanım parçamız hangisiyse artık onun arasında bir iletişim kurmamızı sağlarlar. CD ve DVD sürücüsü burada bahsettiğimiz bu mekanizma direkt. Yani ayrıca harici bir sürücü olarak da program var ama bizim bahsettiğimiz kısım direkt olarak donanım parçası olan kısmı. Bunlar CD veya DVD'leri okuyabilmemizi, yazabilmemizi sağlayacak donanım parçalarımızdır. Bunların da çok fazla çeşidi var. Mesela CD-ROM var. CD-ROM dediğiniz sadece CD'yi okumamızı sağlıyor. Tabi bu CD'nin de özelliğiyle ilgili. CD rewrite var. Bunlar tekrar yazmamızı sağlıyor üzerine veya değişiklik yapabilmemizi sağlıyor. Yine bunun donanım parçası gibi CD'nin kendisiyle de ilgili bazı çeşitleri var. Tabi bunlar CD, DVD olarak yine ayrılıyor. Şimdi Blu-ray disklerde çıktı. Onlar da yine aynı şekilde farklı donanım parçalarına ihtiyaç duyabiliyorlar. Yazıcı ve tarayıcı. Arkadaşlar bunları zaten görmüşsünüzdür. Bilgisayardan çıktı adı verdiğimiz kağıtlarla bir çıkış almamızı sağlıyorlar. Bunlar işte kağıda baskı yapmayı veya kağıttan okumayı sağlayan cihazlardır. Hani baskı yapanlara yazıcı, okuyanlara da tarayıcı adı veriyoruz. Genellikle artık ikisini bir arada yapanlar da oldukça revaçta. Bu şekilde de bunlara da özel yazılımlar kullanarak kontrol edebiliyoruz. İşte tam nasıl otursun gibisinden. Word de bize bu tarz şeyleri sağlamakta.